Bu altına küçük resim var. O ne Ramazan abi?
Bu da köyün şeysidir belki.
Şu mu?
Talebele, okulda.
He. Arda'nın okulu.
He, okulun.
Köyün değil, buranın. Bizim Filiz'in şey.
İşte Filiz'in.
Filiz'in oğlu.
Esselamu Aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ramazan abi. Bugün çok güzel bir gün İzmir, çok güzel bir günü yaşıyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Bugün Gültepe'ye geldik. Pardon, Bayraklı'ya geldik.
Bayraklı.
Bayraklı'da işte Niyazilerle, Remzilerle buluştuk. Sonra da size geldik.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun, hoş bulduk. Bu arada sizleri görmek çok güzel oldu. Allah razı olsun. İzmir'de böyle çok güzel bir mekanınız, eviniz var.
Allah olsun.
Allah burada evlat torun yaşamayı, uzun ömürler sürmeyi nasip etsin inşallah. Yengemle birlikte inşallah.
İnşallah.
Ramazan abi, yıllar geçti. Bak az önce sohbet sırasında söylediğiniz 49 sene olmuş buraya geleli. Yani yarım asır.
Evet.
Artık siz Ulupınarlı değil de İzmirli olmuşsunuz yani. Ama biz sizi gene Ulupınarlı olarak görüyoruz.
Hayır, unutmayız.
Unutmayız değil mi? Allah razı olsun.
Hayır.
Peki Ramazan abi, yurdumuz değil mi?
Bura yurdumuz.
Ramazan abi, yıllar önce Ulupınar'dan geldiniz. Allah burada da size hayırlı ömürler versin. Peki Ulupınar'da unutamadığınız ya da özlemli duyduğunuz bir yaşam, bir olay, bir şey var mıdır? Ne anlatmak istersiniz Ulupınar'a ilişkin?
Bayramlarda harma yerine toplanıyorduk. Orada bir el birlik konuşma yapıyorduk, oturuyorduk, kalkıyorduk, eğleniyorduk. O günleri unutamıyorum.
Ne kadar güzel. Bak şimdi sen Ramazan abi çok güzel bir olaya değindin. Bu köycek birlikte olmak.
Evet, evet, birlik.
Son yıllarda Ulupınar'da Keşkek Şenliği adı altında bir toplantı düzenleniyor.
Evet.
Ulupınar Gerenk Çukuru'nda, Pınar üstünde.
Evet, evet.
Her sene Haziran başında orada insanlar toplanıyorlar ve çok güzel bir muhabbet oluyor. İnşallah sıhhat sağlık versin Allah. Önümüzdeki keşkek şenliklerini de sizleri de orada görmek isteriz. Yengemle birlikte ve bütün çocuklarınız, torunlarınızla birlikte inşallah.
Beklerin ama Fakat
Allah inşallah nasip etsin diyelim. Allah size önce sıhhat, sağlık versin.
Amin.
Hayırlı ömür versin. Orada inşallah birlikte olalım.
o gerenliği düzlediler mi, ne oldu orada?
He.
Aynen.
Aynı duruyor ama bazı ufak tefek düzeltme yapılmış, düzeltmeler olmuş ara sıra. İşte ocaklar yapılmış. Çeşme kuruldu orada.
Evet.
Çeşme var.
Çeşme var. Yani Pınar'dan oraya su gidiyor.
Çok güzel.
Yani baya güzel olmuş. İnşallah daha da güzel olacak ileriye doğru.
İnşallah, İnşallah.
Peki Ramazan abi sen şimdi hani 50 yıl diyelim artık yarım asır buralardasın. Nasıl bir Ulupınar görmek istersin? Şimdi gidip görsen Ulupınar'ı nasıl görmek istersin?
Canım ister, hiçbir zaman unutmam. O köyü Aktaşlara var mı? O köy kokuyor, kokuyor.
Allah razı olsun. Ne kadar güzel. Allah'ım ya Rabbim. Ramazan abi inşallah Allah o yerleri, o toprakları, o kokuları tekrar yaşamayı, teneffüs etmeyi size nasip etsin Cenab-ı Allah.
Bir de şu var.
Sağlıkla. Buyur.
Uşağa girerken o çocuk şişesinden uşağa girdim mi o toprak kokuyor.
Yani daha Uşak'ta başlıyorsun o kokuyu almaya diyorsun. Ne kadar güzel.
Evet.
Evet, evet.
Bana da geldi daha. Ulupınar'a vardım mı her yer benim oluyor.
Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel ifade ettiniz.
Her yer benim oluyor.
Ya gerçekten çok güzel ifade ettiniz. Dillerinize sağlık.
Her yer.
Sağ olun.
Ama bazı arkadaş memnun değil. Ben o Ulupınar'ı sevmiyorum diyebilirler. Ama hayır. O yurdumuz ora. Yurdumuz ora. Annemiz, babamız, dedemiz oradan geçme. Onlar geçmişse ben onu nasıl götüren o toprağımı? O borcu borcu kokan toprak.
Allah razı olsun. Bütün Ulupınarlara böyle bu güzel sözleriniz inşallah ulaşsın. Herkesin kulağına küpe olsun bu güzel sözler inşallah. Allah inşallah köyümüzde güzel günleri yaşamak diliyoruz. İnşallah yaşarız.
Hiçbir zaman köyünü kötülemesin. Kim olursa olsun. O köy ana yurdu, baba yurdu, toprağım. Orada doğdum, orada büyüdüm. Sonunda buraya geldim. O konu ayrı. O konu ayrı. Ama az büyüme, doğma o toprak, o vatan.
Hiçbir zaman unutmam da, unutamam da.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Dillerinize sağlık. Çok güzel söylediniz. Hani böyle öğüt verircesine bir konuşma oldu. Çok sağ olun. Dillerinize sağlık.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Seni de çok yormak istemiyorum. Çok sağ ol.
Hayır, hayır ben yorulmadım. Ben şimdi çok memnun oldum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şimdi çok memnun oldum.
Allah razı olsun. İnan ki biz de çok ama çok memnun olduk. Çok sevindik. Bizi kabul ettiniz. Böyle güzel bir hatırayı, bir konuşmayı, sohbeti bize lütfettiniz.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Size sağ ol.
Yüreğinize, dilinize sağlık. İnşallah bu güzel evinizde de yengemle birlikte, çocuklarınızla, torununuzla birlikte nice yıllara diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Bir deli bin kere.
Allah sizden razı olsun.